Canlar, bazı arkadaşlar sulu klimanın çalışmasını sormuşlar. Yaklaşık 15 derece ortamı soğutuyor ve çok az elektrikle. İçini gösterecek olursam şuradan alıyorum. Şurada bizim selülozik peteklerimiz var. İnternetten temin edebiliyorsunuz. Ben çıkma olarak bizim endüstriyel sulu klimalardan çıkardım. Selülozik peteklerimiz var. İçeride bir tane sulu pompamız var. Yani aracın cam sileceğinin pompasını bile kullanabilirsiniz. Benimki yaklaşık 30 watt. 30 watt. Bu fanım da yaklaşık 70 wattlık bir fan. Yani totalde 140 watt bile değil. Ben bunu 55 sanıyordum. 140 watt bile değil. 100 watt'a ortalama bir 100 wattla gayet iyi soğutma sağlayabiliyoruz. Su pompasından boru çektim. Bu rekorlarla beraber onluk borunun içine delikler açtım. Şu şekilde devir daim ediliyor. Buradaki su, yani çalışma mantığı prensibi şu şekilde. Isınan hava ortamdan su çeker. Pardon. Buharlaşan hava ortamdan ısı alır prensibiyle biz bu projeyi gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi şu pompası var sadece. Bir de fanı var. Başka hiçbir şey yok. Elektriğe bağlı ve yaklaşık bir önceki videoda gördüğünüz gibi 15 dereceye yakın bir su düşüşü sağlamakta. Alt tabanından biraz su kaçırdığı için ben yanını poşetle sardım. İsterseniz orayı biraz daha iyi izolasyon yapabilirsiniz. Bir tane şase kaynattım, 4 ayak. Altta düz bir taban var. Yani bunu yapıp da bir leğene bile batırsanız bu çalışır. Gayet de güzel serinletiyor.